The revolution will be live.
Ee, bura üç takım.
Kanka da bir takım gitmiş.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Şuraya indi adamlar. Çok kolay bir şekilde tört olalım. Ne diyorsunuz?
Sana bak. Aa, diğer taraftaki bir tane daha diğer takım bize sıkıyor.
En solda Şurada. Emin bir tık daha yeşile yükseleceğim.
Soldan sıkan vardı Vedo bizimkilere. Vedo önümüzde.
Boşluktakini vurun.
Şuna bir şey.
Üstte Seren üstünde. E, gördün. Üstte aynen. Baktığın yerde.
Aa can abi. En soldan. Buradan soldan geliyor. Soldan geliyor. Ne yaptı bir yere? Dikkat. Dikkat abi. Hayır.
Helal lan Gökhan.
Asist ver ona da.
Sağ taraf gelecek. Sol önümüzde bir yerde çatışma var. Sana mı deniyor?
Yo yo bana sıkmıyor.
Tepe var tepe. Düş artık. Uy, havada vurdu.
Aa.
<laughs>
Aa. Ne?
Win gelir mi beyler? He?
Win gelebilir abi.
He?
Win gelir mi?
Neden olmasın diyorlar.
Gelsin mi?
Abi win gelsin istiyorum yani. Beni win, win olmazsa bekletmeyin abi. Beni win için bekletin.
Abi at, at bir K.
He, bir K'ya bir win'e Bedo.
Abi.
beş, beş bin alacaktı, beş liradan olacak öyle mi? Acele etme Gökhan, acele etme. Solundan
Bir bakacağım şuradan ya.
Yukarı
adam gelebilir.
Yo yo taraf boş,
çıkma çıkma sen. Yukarı çıkma.
He, solunda.
oradan biz geldik.
E gene de gitmene gerek yok bence.
Bedo sen de sol tepeye oynasana kanka. Infomuz olsun.
Tamam.
Tepeye tam oynama ama. Bak droplar da bize atacak.
Ya nak mı?
Baksam baksam mı acaba yukarı?
Oğlum. Daha yakın var.
O ne alaka ya?
Yakın var bak. İki de sık var. Bu çocuk kalan dışı.
Aynen.
Şu an bu tepede adam görünmüyor ama.
Nerede lan o, görünmüyor, yattı oraya.
Orada yattı hala da. Abi nereye yattı lan bu? Yer mi lan o çocuğu? Bombaları harcattım bana amına koyayım.
Bana doğru oynamaz lazım ha, çok açılırım. Şey bende.
Tamam sen info ver kanka bize yeter.
Bizim şöyle şu bölge al.
Araba sesi var.
Araba geliyor. Böyle buradan geliyorlar.
Sağımda. Ee, yüz on beş tarafı falan.
Burada bir yerde dururlar. En sol, en solda oynayayım mı onlara? Önünüzde bir yerde ha, dikkat edin.
Evet.
Toprağa durmuşlar onlar.
Şurada bir adam. Gördüm. Şurada.
Gördüm o gördüğünü. Alttaki o M K'lıyı var ya.
Sürünüyor ya.
Oo yakınmış.
Lan oğlum.
Şurada var. Smoke'a girdi şuradan. Ne oluyor la?
Kanka iki nakımız var. Ben arkadan o M K'lı vurdu. İbo'yu Bedo'yu vurdu.
Görüyor mu?
Yok burayı görmüyor. Tam yere yatıyordu yani. Bedo senin kaçıncı nakın?
Benim ikinci. Ben öldüm ya şimdi oynayayım.
Keşke söyleseydin, önce sana gelirdim.
Sol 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 sol. Ama yetişebilirsen bilmiyorum.
Vallahi koşuyorum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aa, yetişemedim ya.
Bende bomba falan var, gel al bunları.
Nerede la bu? Göremiyorum.
Sağdaki kaydı. Ha o bombanın patladığı yerlerde. Ha orada.
Göz, yok, arkasında herhalde, görünmüyor. Arabada hala adam mı var? Aha gördüm.
Var var. Bekle.
Şurada.
Çek onu çek.
Kanka sıkmasaydın. Sıkmasaydın üstünde iki kişi var benim sezonda. Bir soldan oynuyor bize.
Gökhan abi o sağa bak sen sağa Gökhan abi.
Gördün Gökhan. Sağından çıkıyor Gökhan.
Ora kötü. Ora kötü, ora kötü, ora kötü.
Evet, şuradan yukarı çıktı. Şuradan yukarı çıkıyor biri.
Evet evet onu gördüm. O kötü orası. Kardeşim sen de taşları taşları alayım ben.
Bak.
Abi diğeri de sağ kayada. Arabanın orada ha. Ben orada abi.
Sen burası yapsana, bu biz solo oynatmayacak.
Ya bu sol bize oynayacak ya.
Sol yükselmiş.
Solumuza bakmamız lazım.
Bunu, bunu naklayacağız.
Gördüm. Ee, on beş yönünde. Sollu şöyle açarsak vuramaz mıyız?
Dikkat et abi bak onlar da açılmış olabilir Gökhan abi. Birini ağrı abi.
Doğru diyorsun.
Biri oyalayıp diğeri vurabilir.
Şurada. Yok lo, şu ağacın arkasında, tam şu ağaçta mavide.
Evet.
Bak.
Oyna oyna oyna.
Sağda ses var, sessiz.
Oynarım.
Önümde önümde önümde. Yanlış mı duydum lan yine?
Abi paranoyak ettin bizi ya.
<laughs>
Arkadaş aşağıda bunu.
Valla bir bomba attım o tarafa ama. Kaya temiz.
Gökhan abi sağdaki arabalar var ya arabalar.
Evet.
Gökhan o adam sol kayada olabilir bak. Sol kayada. Hah. O orayı boş bıraktım bak sol kaya.
Nerede?
Şurası.
İnsat koy.
Valla sıkmaktan atamadım var. Arkasında.
Gördüm tamam.
Sol kaya şura mı Taner?
Aynen kardeş. Şu an en riskli yer ora. Orayı bir çekleseniz arkanızdan yılan almazsınız, anladınız mı?
Nak aşağısı. Öl pardon öldü direkt.
İnsat direkt aldın abi. Kafayı biraz.
Boş gibi buraya. Olsaydı vururdu ben.
İyi, boşta iki kaldı. O ikinin nerede olduğunu bulun.
Bunlar biri sağımızda, onu biliyorum.
Emin en sağa baksana dikkat et kanka safety biri. Şimdi geldiğimiz gibi geri göstereceğim.
Geldiğimiz yerden bizi arkalamasınlar.
Öyle olabilir, olabilir.
Yo, yo, ben iki saattir bakıyorum oraya. İki saattir bakıyorum oraya. Çıkmışsa tepeye kadar çıkmıştır. Bu tarafa geçmedi.
Gerçek oynamayın safe kapanacak ya. Tüm meydana çıkacaklar.
Aa burada burada. Yok lan değilmiş.
Bak sen de benim gibi paranoyak oldun. <laughs>
Ağacı adam sandım. Bak onlar şurada şurada. Şurada yatıyorlar. Öldü.
He, bak dediğim yönden sıktı.
Gördüm. <clears throat>
Ben göremedim tam marka. Bak. Çok low. Yere koş lan o.
Last kaldı beyler.
Bir kill lazım, Azrail açılıyor.
Bende de bir kill lazım. Ben de az belki. <laughs>
<laughs>
altıya altı çok kötü bir durum.
O soldaki samanlıkta olabilir ha.
Evet beyler.
Tarlada koşuyor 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 aşağıda.
Bok.
Nerede?
Tarla. Sollu koşuyordu bu tarafa doğru.
Dibimize geliyor
Gördüm.
Gördüm önünde.
Gördün.
Ha, yere yatmış. Tavalayın tavalayın. Allah aşkına tavalayın. Birini sıkmasın, diğerini tavalasın. Tavala tavala tavala.
Ah be yavrum.
Tavala.
Ah be yavrum.
Bak bilerek vurma adama.
Yere yatıyor.
Adamsın sen var ya, sen adamın dibisin.